Serseri! Ben paramı kimseye yedirmem! Hah!
Ben yerim.
Doktor bey, doktor bey! Çok feci bir şey oldu efendim!
Cinayet falan mı?
Engel olmazsak evet.
Daha açık konuşsana kızım!
Dosyalar karışmış efendim. Mülayim sertle, mülayim tersin dosyaları birbirine karışmış.
Yani sağlam olan mülayim serte öleceksin mi dedik yoksa?
Maalesef öyle.
Aman Allah'ım! Çabuk adamı bulup getirin buraya! Hemen hatamızı tamir edelim, hemen!
Dosyasında adresi yok ki efendim.
Ne yapacağız peki?
Onu bulmalıyız efendim.
Sana istediğin kadar izin. Gidip mülayim serti bul. Bu olayı kimse duymamalı. Ne gazete, ne radyo, ne de televizyon. Yoksa meslek hayatımız mahvolur. Sana güveniyorum Sevil.
Merak etmeyin efendim, ne pahasına olursa olsun onu bulacağım.
Hadi kızım.
Oo!
Ne oluyor? Yağ mı dağıtıyorlar burada?
Ne ya? Baksana şurada bomba var.
Bombadan korkulur mu ya?
Çekilin, çekilin, yaklaşmayın, arka tarafa gidin. Dur, gitme, bomba uzmanı geliyor, ölürsün.
Nasıl olsa ölmeyecek miyiz? Ha şimdi, ha altı ay sonra.
Mülayim! Mülayim! İki aylık kira borcunu ödemedin, dokunma bombaya!
Aman dikkat et Mülayim, ölüm tehlikesi var! Ay!
Korkmayın lan, patlamadı.
Gözünü seveyim, git buradan. Git buradan ne olur.
Vay be! Bunca yıllık mülayimin saati yok da, kıçı kırık bombanın saati var. Gideyim masanın üzerine koyayım. Hadi eyvallah. Bom!
Gelme ne olur.
Hakkı saatin kaç? Bu bombanın saati geri kalmış, onu ayarlayayım.
Sekiz buçuğa on var.
Sağ ol canım.
Bir dakika. Kaçırın. Bunlar neden kaçıyor Mülayim abi?
Benden.
Neden?
Elimde saatli bomba var da ondan.
Ne?
Hüsnü bombayı görünce düzeldi. <laughs>
Köre bir sadaka, köre bir sadaka! Allah rızası için köre bir sadaka!
Hamza, bizim topal Hüsnü var ya, sakat değilmiş.
He. Vay sahtekar vay!
Elimdeki bombayı görünce sopaları atıp kaçtı.
Sende bomba mı var?
Hem de saatli. Saatin yoksa sana vereyim, al.
He, sahiden bomba!
Bomba kör Hamza'nın da gözünü açtı ya. <laughs>
Mülayim!
Ne var Cadalos?
Mülayim! Kiradan vazgeçtim, kıyma canına! Seni üzdüğüm için intihar etmek istiyorsun!
Kim takıyor seni ulan muşmula? Ben bombanın patlamadığına üzülüyorum. Bu bombada işi yok. Patladı. <laughs>
Kiralar feda olsun sana Mülayim, yaşa sen!
Ulan Mülayim, otobüsün olayım!
Ben ve arkadaşlarım.